yirmi güne, yirmi güne yakın kapalıydık. Bugün açtık. İşimizi ve müşterimizi çok özlemiştik. Sonunda açıldık. Baya bir yoğunuz. Telefonlarımız susmuyor. Randevu sistemi çalışmaya çalışıyoruz ama e, baya bir yoğun tabii için yetiştiremiyoruz. Bu hafta böyle devam edecek. Sabah dokuzda açıldık. Saat yediden beri bekleyen müşterimiz vardı. Evet. Hala bekleyenimiz var. Müşterimizi de sırasıyla mağdur etmeden bütün temizliğini yapacağız. yirmi güne yakın kapalı olduğundan dolayı müşterimiz bayağı mağdur olmuştu. Saç sakallar falan birbirine karışmıştı. İnşallah bütün müşterimizin bakımını yapacağız.
Kapanmanın ardından ilk günü berberden
Aynen, yani yirmi gün olunca tabii yirmi gündür evdeyiz biz de. Hem e, psikolojik olarak hem de e, manevi olarak aslında biraz da şey oldu, e, etki oldu. İşe başlamadan hem tıraş olalım dedik, e, hem de daha pozitif bir şekilde işe başlamak için tıraşa geldik.
yoğunluk hakkında ne, ne söyleyeceksiniz? Şaşırdınız mı?
Vallahi aynen çok şaşırdım. Zaten hep yoğun e, burası ama bugün tabii daha da yoğun.
Vallahi iki haftada bir normalde tıraş olmam lazımdı. Yani bu sefer on sekiz yirmi gündür evdeyiz. Kapalı maalesef Ahmet abi. Yine saç sakallar hepsi birbirine girmiş yani. Ama şu anda toparladık yani. Allah izin verirse birazdan Ahmet abi bizi şekile sokacak yani. Vallahi biraz şaşkınlık oldu ya. Yani gerçekten normalde de geliyorum da bu kadar yoğun beklemiyordum yani.
İnsanlar dışarıda bekliyorlar.
Aynen öyle, doğrudur vallahi. Kuyruk oluşmuş dışarıda sırada.